Benden haber bekleyin. Birkaç saate geleyim. Çocuğu saklamamız gerek. Asker, polis, jandarma. Kim gelirse gelsin bulamazsın. Tamam. Birkaç saate hazır olun.
Abi, sen şimdi çocuklardan birini mi alacaksın? Hangisini abi? Şimdi yandık.
İlerle. Renk verme.
Ne yapacağız ağam?
Çek kenara. Sakin Cabbar. Sakin Cabbar. Kolay gelsin memur bey. Bir sıkıntı mı var? Verek mi hüviyet falan?
Devam edelim.
Allah bu milletin askerine polisine zeval vermesin.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Tamam, devam edelim.
Baş tacısın, baş tacısın.
İşte bunlar hep analarımızın hayır duası ağam.
Ha, analarımızın hayır duası Cabbar. Analarımızın hayır duası. Sen çok konuşuyorsun ha. Çok konuşuyorsun. Ders başladı, kaçırdık. Bas gaza.
Ağam, okul çıkışı mı halledeceğiz?
Sana ne lan? Sen işine bak. Çok karışma. Çok konuşma. Sür arabayı.
Sen acıyı şimdi göreceksin Gülperi. Ayaklarımın altını öpeceksin, altını.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Can.
Ammi?
Ammisinin gülü. Çok özledim seni. Seni görmeye geldim. De haydi. Gezmeye gidelim eskisi gibi. De haydi.
Bırak beni! Bırak! Bırak!
Bas gaza Cabbar. Limanda bizi bekliyorlar. Polislere takılmadan bas.
Nereye götürüyorsun beni?
Korkma Can. Korkma aslanım. Ben el miyim? Ha?
Buraya anama gideyim o zaman.
Bıraktıysam ölmüşüm demektir. Anan gelip ayaklarıma kapanmazsa seni de kendimi de öldüreceğim zaten.
Kurtarın beni! Yardım edin! Yardım edin! Kurtar beni ana! Yardım edin! Kimse yok mu? Kapıyı açın! Yardım edin! Ana!
Gel buraya.